Odamda şimdi şenlik Arçelik kaset çalar. Böyle şevki görmemiştir ne safi rap. Aylar önce çıkmış tüm kasetler geç gelir. Fakat bir şey diyeyim, bir gram sorun değil. Öyle dar zamanlarımda geldiler ki nefretimden kara kana, dinlemiştim kana kana. Sürekli D J Mahmut ol derdim Doğanay'a. Ben de son kararla pik tabi turbo orada. Artı bir değiş değişmeden şaka. Bak ben olmuşum ceza, sense burada Aziza. Hele o ilk defa gittiğimde Akmar'a, bitmeden bu yolculuk kaset kapaklarında. Böyle çok sevinmişim ki Fuat'ı bulduğumda. Benim içimde hala ukdedir. Böyle büyülü günler gelir mi bir daha? iki bin on kışında hala garip dünya. iki bin on kışında. iki bin on kışında. iki bin on kışında. iki bin on kışında. Adını anmasam günah Karabük Bedesten. İkinci katta var kasetçi adı da Mertel. Çağrışım yoluyla akla tek gelen bir kartel. Ha bir de şimdi burada merhaba seslen. Param ve kızlar olmadıkça M C ender. Durum değişmedikçe aç silahsız işlen. Vakti evvelinde herkes yazıyor içten. Bu yüzden öfkemin bu rengi kara öfkeden. Artık duvara çiziyorum yıllar aylar. Nedense burada hep krallar hala çıplak. Günüm değişmez içimi sardı şimdi korku. Kendi dilime kendim koydum. Eğer ki varsa hep kafamda intikam boyu. Emin ol biraderim, bu bir elin suçu. Hep isterim demek, huzur içinde yat. Çünkü ben de türkülerimi dağlarda unuttum. Çünkü ben de türkülerimi süper. iki bin on kışında. Çünkü ben de türkülerimi iki bin on kışında. Ferahlatan bir eylem oluyor geriye dönmek. Sorgusuz sualsiz en güzel de dinlemek. Lise birin sonunda duvara yazdık hip hop. Aramalarda kaybolan kaset onda onlar out. Hakan M C'den gelir, enişten nakarat. Türkçe sözlü rap müzik olur sana hayat. Bu mavinin dibinde yılların tükensin. Onca albüm hatıra hatırlayıp gülersin. Şimdi hürmetim makar, dönülmez sayfaya. Yazdığım ne varsa bak, o günler hatırına. Liseli genç zamanlarından aktı çok sular. Artık geldi çattı bak, medcezirli yaşlar. Benzeri hissiyata sahip arkadaşlar. Çünkü herkesin çocukluk kahramanı var. Arçelik kaset çalar, duruyor hala. Yalnız öyle büyülü günler dönmeyecek bir daha. Yalnız öyle büyülü günler dönmeyecek bir daha. Çünkü ben de türkülerimi iki bin on kışında yalnız öyle büyülü günler. Çok sağ olun arkadaşlar, çok sağ olun.